10 Temmuz 2023 Pazartesi günü bilindik bir telefon şirketinin resmi internet sitesinden 37 bin liraya indirimle 36.299 liraya geldi. Telefon siparişi verdim. Kargomu bekledim. 3 gün sonra ayın 13'ünde Perşembe günü kurye kapıyı çaldı. Ambalajın şu tarafı biraz bandı oynanmış gibi gördüğüm için kurye ile beraber açmak istedim. Sonra bunu açtığımızda telefon kutusunun içini açmaya başladık. Telefon kutusunun içini açtığımızda içinde telefon yoktu. Yırtık şöyle bir jelatin çıktı içinden. Geri baktığımızda şarj aleti, şarj başlığı, şarj kablosu, telefon kılıfı içinde duruyordu. Sonra kuryeden ben böyle bir tutanak istedim. Kargonun şubesine gittik. Müdürle beraber kurye ben açtığımıza dair ve boş olduğuna dair bir tutanak tuttuk. Telefonu aldığım yeri ben aradım. Böyle durumu anlattım. Dedim ki bunun içinden telefon çıkmadı. Gerekli incelemelerin yapılacağını söylediler. Ertesi gün bana dönüş sağladılar. Dediler ki biz telefonu gönderdik. Kameralarla kayıt altında inceledik. Hassas teraziyle tarttık. Telefonu biz göndermişiz. Kargo şubesiyle görüşmeniz gerekiyor dediler. Kargo şubesiyle ben zaten görüştüm. Gerekli tutanağı aldım fakat ben onlara tekrar bana yardımcı olmaları gerektiğini söyledim. Böyle bir talebim oldu çünkü kargo firmasıyla siz beraber çalışıyorsunuz. Ben ürünün parasını ödedim. Faturam burada. Ürünün gelmediğine dair resmi tutanağım burada. Bana yardımcı olun. Hani kargoya siz de söyleyin araştırılması için dedim. Herhangi bir işlem yapmadılar. İade talebim oldu. İade talebimin sonuçlanmasını bekledim. İade talebim sonuçlandı. Kabul etmediler. Beni tekrar aradılar. Kabul etmeyince ben de Cumhuriyet Savcılığına gittim. Suç duyurusunda bulundum. Böyle bir olay olsun istemezdim ama ürünü aldım. Ürün bana ulaşmadı ve günlerdir uğraşıyorum. İnsanlarımızın, vatandaşlarımızın başına gelmemesi için kargoyu aldığınız yere, aldığınız şekilde ve kesinlikle tutanak tutulmasına dikkat edin. Kuryeyle beraber açmasaydım eğer belki telefonun boş olduğunu ispatlayamayacaktım. İnsanlar alışveriş yaptıkları yere dikkat etsinler. Bunun araştırılmasını, benim mağduriyetimin giderilmesini, sorumlu kim varsa bulunmasını istiyorum. Daha fazla insanın canı yanmasın. Bunun failleri bulunmazsa başka insanların da başına gelecek.